Kırdırır beni bana.
Kırdırır beni bana. Ananı sikeyim. Güzel bir ara ödeme yok mu bu amına kodumun yerinde bir yüzükle falan?
Dört mevsim var içerimde. İç dış sulh biçimin.
Aslan abim ya, hayalim de adını, adımı söyleyen. Ne alaka lan? Sabaha kadar Enes diyelim amına koyayım. beş yüz bitten. <laughs> Yav. Yav oğlum hayallerimle oynama bugün. Ananı sikerim bugün yani. Senir hem yas hem de zehir. Kırmızı oğlum. Aferin oğlum. Yüzük ver. Ananı sikeyim. Balıkçı Baran hoş geldin kardeşim. Hadi lan kesme. Amin Enes'im amin. Hadi oğlum. Hadi kesme anasını siktiğimin oğlu kesme. Abi yüz x gelecekmiş. Yarra şimdi yedik amına koyayım. Sarı. Peki, peki. Kötü çarpan değil. Bak vallahi değil. Yani yeter ki öde amına koyayım. Güzel. Mor. Baba ananın amına kor. Kanka o yüzden yapmıyorum. Yeşil çarpan. Ananı sikeyim ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ölme amına kodumun oğlu ölme. Sarı, mavi. Ananı sikeyim. Mavi geldi. Sarı gelir mi? İki tane sarı. Peki. Peki amına kodumun çocuğu. Şöyle güzel bir tumble yok mu elinde ya bana verebileceğin? Hadi lan. Ananı sikeyim. Güzel. Mavi ver, çarp burayı oğlum. Çarp burayı oğlum şimdi. Kırmızı da ver. Ananı da ver. Tacı tek bıraktın yani. O ananın amına koyayım. Sugar gireriz kanka dur. Şu anda dedeye bir odaklanalım. Amına kodum bir günde back to back yap ya. Ananı sikeyim güzel. Versene buraya bir yüzük. Anasını siktiğim buraya bir yüzük atsana yedi yüz ananın amına girsin.
Bir noktadasın. Sonbahar ya da yaz geçecek.
<coughs> Mazluma bugün sana saygısızlık etmeyeceğim. Kanka yo ede, yani istediğiniz gibi takılabilirsin. Yeter ki kazanalım amına koyayım. Yani amına koy bugün kazanmamız lazım ya. Harbiden lazım.
Hemen çarpan. Tamam. Yüzük. Ananı sikeyim, güzel. Yüksek çarp. Aferin oğlum. Bir daha çarpsana. Bir daha çarp. Çarpan lazım bize bu turda. Orospu çocuğu. Yeşili tek bıraktın zaten. Çarpsan ne olur ya. Yeşil. Güzel, çarp oğlum hemen. Ananı sikeyim. Uzat veya çarp oğlum. İkisinden biri. Anasını sikeyim, uzat veya çarp. Ananı sikeyim ya. Çarp oğlum. Oğlum çarp artık, kırmızı da gelir bak. Ananı sikeyim. Yeşil. Tamam, mavi çarpan. Mavi çarpan oğlum. Çarpan oğlum. Vallahi çarpan lazım artık. Aferin amına kodumun çocuğu seni. Anasını siktiğim. sekiz x'imiz var. Ne olurdu bir elli yüz olsa orada. Ananı sikeyim. Devam et. Ya şu on beş çarpanı boşa attın amına koyayım. Yarrak gibi yere attın amına koyayım ya. Ya iki tur var oğlum. Hadi lan. Yap bir şey anasını siktiğimin oğlu. Yap bir şey. Mavi, mavi iki, mavi iki oğlum. Anasını taç atsana. İki tane taç sadece. Ananı sikeyim atsana ya. Güzel, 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 güzel. Yetmez ama, yetmez. Yap bir şey. Son turunu sikerim, yap bir şey. Çarp burayı oğlum. Profit amına koyayım, profit. Hiç sıkıntı yok. Yani alacağız. Hiç sıkıntı yok amına koyayım. Bizde oyun. Oyun bizde, rahatız ama sekemez taşağımıza denk oyun oynuyoruz. Rahatız amına koyayım. Ufak ufak açıldı. İnşallah götümüzü sikmeden tam açılır amına koyduğumun çocuğu. Yani çarpar mısın acaba? Hani bir çarpan lazım buraya. İki, iki değil ama. Arasını sektiğimin oldu. İki değil. Burayı da çarp. Burayı da çarp oğlum. Lütfen. Lütfen amına koyayım. Güzel. Sarı ver. Ananı sikeyim. Güzel çarpan. Güzel çarpan. Güzel çarpan. Abi kusura bakma. Altın taşak var. <laughs> Sıkıntı yok kanka. Neyi kusura amına koyayım. Ama ödesin.
Yüzümü çatlağın izine
Güzel sarı ve çarpan alabilir miyiz acaba Sayın Dede Bey?
Ömrüm anılar akışı zikzak, çölde başa taş okur.
Oğlum boşa dur, boşa dönme ananı sikeceğim. Güzel ekran, çarp buraya hemen. Yarrağın oğlu çarpsana yetim siki seni. Lan çarpsana.
Dostlarım var kışıma renk veren. Koştum durdum izler peşinde.
Bak o anan gelin amına korum oğlum. Çarp. Ne halin hareketleri içimde. Peki. Yok yok. Alacağız. Alacağız, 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 alacağız. Hadi oğlum lan bir max çak da buraya. Görelim ebemizin amına. Anasını sikeyim direkt döneyim ya. Oğlum hadi. Sen normal öde. Normal bir money back yapsana bana, money back. Anasını siktiğimin oğlu. yedi spin kaldı. Yarrak oğlu yarrak. Bana ne zaman açık ki bu orospu çocuğu. Çarp oğlum.
Boyuna akşam, enine yapamoza bak bir aklının içine.
Of.
Kovala balığı, bu acele niye? Bir an var hep burada ama kapıdan geçemem.
Hadi anasını siktiğim hadi. Bir ışık göreyim senden.
Ateşiyle orman yangını el ele. Yeryüzüne nasır olduk, gökyüzünden medet umuyoruz. Artık kazma kuyu hakkını ver elindekilere.
Yarım saatte yüz K yedi orospu çocukları. Seni bugün rüyamda sikeceğim abi. Gördüğün rüyanın da senin de amına koyayım Emre. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı rüyalar.
Tahterevalli incin boyuna, saatler yarışın alarmı. Maratonun sonu bataklık. Zengini sinsi, mazlumu
Ananı sikerim, yap artık bir şey oğlum. Yap artık bir şey. Mor iki. Ananın amına girsin o üç x. Orospu çocuğu yok mu bir elli yüz?
Duvara dönüp yüzümü çatlağın izine doğru. Ömrüm anılar akışı zikzak, çölde başa taş okur. Parçalanmış vaatlerin, saatlerin.
Uzattı. Yeşil. Ananı sikeyim, bir daha çarpsana. Aferin amına kodumun çocuğu seni. Aferin anasını siktiğimin oğlu, aferin. Aferin amına kodumun çocuğu.
Var kışıma renk veren.
Yarrak oğlu yarrak seni. Aferin.
Kesme. Güzel. Ya çarpan. Bak kesmezse söylemeye korkuyorum, güzel amına koyayım. Ya yeter ki kesmesin. Yüzük tek amına kodumun yerinde. Güzel güzel. Mavi yeşil. Ananı sikeyim, yirmi bir çarpan var. İsterse buradan anasını siker, bize dört yüz k da öder. Tek tumble'ına bakar amına kodumun oğlunun. Lütfen taç. Ananı sikeyim, bir taç atsana buraya dörtlü. Orospu çocuğu taç geldi. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı karını sikeyim senin. Ay ay ay, Allah'ım şükürler olsun. Ananı sikeyim ananı. <coughs> Devam et oğlum. Bir daha burayı da çarp, burayı da çarp mavi. Mavi çarpan oğlum lütfen. Ananı sikeyim, bir de kırmızıları versen oğlum. Çok güzel amına koyayım. Anasını siktiğimin oğlu, öde. Öde amına kodumun çocuğu, öde. Öde. Güzel. Mor yüzük, yüzük, yüzük. Yüzük bir de oğlum. Bir de yüzük oğlum. Lütfen yüzük oğlum. Ananı sikeyim. Tek kaldı olur. <laughs> Ananı sikeyim dede Max. Orospu çocuğu Max'la sana şurayı bir. Bak üç dört tambala Max amına koyayım. Ananı sikeyim. Çarp burayı. Sadece çarp. Bak mükemmel mavi de geldi. Çarp oğlum. Oğlum çarp burayı lütfen. Ananı sikeyim, işte bu oğlum. İşte bu orospu çocuğu. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Anasını siktiğimin çocuğu seni. Orospu çocuğu şükürler olsun amına koyayım ya. Ananı sikerler böyle işte amına koyayım. Chat. <laughs> Bir devrin daha sonuna geldik neredeyse amına koyayım. Orospu çocuğu.